Sakın.
Senin kafanın yok ki.
Yok tamam güzel. Evet doğru. Evet.
Bak bir level.
Tamam mı? Şeyi yapıyorsun.
Yazık sana.
İzzet abi sonra aynı şekilde sen de benim suratıma bakıyorsun. Ben senin suratına bakıyorum. Hani ben de sana bir tane V vurmaya çalışacağım. Vuramayacağım. Sonra sen vuracaksın ve bitecek. Geç. Ahmet çık.
Ben flash'ı nereden atacağım?
Arkadan. Abi sen vuruyorsun beni.
Tamam, otların arasına kama oldum ben.
Ben en sağdaki ST ağırlığı sağ tuşla yürüyerek böyle dibimize kadar böyle girin.
Furkan biraz daha geriden gelsene ya.
Birazcık yok o kadar geriden değil. O kadar geriden değil.
O kadar değil.
Tamam güzel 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 güzel.
Tamam. Az geri. Çok az. Gel.
Abi flash'ı attığın anda başlıyoruz.
Tamam.
Çekilin bomba
Diyeceğim.
Hadi
Ben peki sağ
atıyorum.
diğerleri de şey yapsın bak Berk.
tuşla mı geleyim?
Bu Heavy Gunner'ı kolluyormuş gibi hani ortalığa
Ha.
Burada işler böyle yürür.
baksınlar. Bir tek Heavy Gunner size baksın.
Tamam işte bak Yunus'u ben vuruyorum tamam mı? Yunus ölecek. Yani şey diyecek. Kerim sen kaç tane mermin var şu an onun içinde?
12.
Abi bak ne yap biliyor musun? 3 tane mermi bırak.
Abi şarjörü boşaltırsam kafamda şey bırakır.
3 tane mermi bırak.
Mermi işareti.
Hayır şu an yerdesin. Yerde düşme işareti var. O yüzden gelmez. Sıkıntı yok.
Kesin bilgi.
3 tane mermi bırak. 3 tane. Hayır lan şarjöründe 3 tane kalsın. O kadar abartma. Tamam mı? 3 tane. 3 tane değil mi?
Evet ama mermi bitecek. Bitince değiştirecek yani. Mal olacak.
Tamam.
Tamam komple boşaltsın ya, bitirsin ya.
Aa, o zaman bitmesin, bitmesin.
Bitirsin.
Bitir bitir.
Abi bitsin ya.
Bitir çabuk, 4,5 dakikamız var. Kaç tane kaldı?
Bitir bitir.
Sadece 3 tane kalsın.
Son şarjöre geçiyorum.
Şarjöründe 3 tane kalsın.
Tamam toplamda 3 mermi bırakacağım.
Üzerinde şey işareti çıktı, güzel. Tamam mı? 3 tane.
Son 3.
Tamam he. Şimdi şeye doğru bak. Furkan'a doğru bak. Abi olayı anlatıyorum.
Ben sağ tıkla mı geleyim?
Bak en sağ taraftaki Efe abi gel oradan, çık oradan Efe abi çık. Çık çık çık. En sağdaki STR'lıya bir tane kurşun vuracaksın. İki tane Furkan'a vuracaksın.
Ben mi?
Evet.
Şey, Ahmet bu tarafa gir, orada gözükürsün.
Birazcık geri gelin abi. Birazcık geri doğru gelin.
Gel bu tarafa.
Hepiniz sağ tuşla yürüyerek geleceksiniz. Tamam aynı şekilde Furkan sen de aynı şeyi yapıyorsun.
Berk bu tarafa dönme, tamam mı? Berk.
Bir daha söyle. Bir dakika duyamadım.
Furkan sağ tuşla aynen dibine kadar geleceksin Kerim'in.
Tamam.
Kerim bir tane sağ taraftaki STR'a vuracak. İki tane sana vuracak. Sonra bir tane dipçik sallayacak ama sana vuramayacak. Pitonu çekeceksin dipçiyi gördüğünde.
Tamam. Tamam. Evet.
Kerim bana dönmesini bekleyeceksin, sonra da vuracaksın.
Tamam.
Yapma. Niye öldürdün abi adamı?
Valla ortak susturucuyla yere düşer diye düşünmüştüm ama.
Kaldırıyordum ben ya. Niye gitti?
Al işte. <laughs>
Neyse sıkıntı değil. Evet sen öleceksin.
Silahı yok edin abi ya. Bir silah var
Burada işler böyle
Sen öleceksin
ya.
yürür.
ve sakın öldüğünde kalkma, tamam mı? Cesedin kalsın orada. Ceset gözükmesi lazım.
Sütün işte gel bebe.
Hadi.
Tamam da şu silahı yerdeki silahı yok etseniz daha iyi olmaz mı?
İzzet abi gel. Merak etme gözükmüyor. Gölgede
Çekilin bomba
Tamam.
şu an.
atıyorum.
Bayağı gölgede. Hadi.
Hey, herkes yerine geçsin. Tamam herkes yerine.
Hadi İzzet abi.
Bomba!
İzzet abi Q'ya bekle onu Ahmet atacak.
Hadi 3 dakika var.
Başlayacağız. Abi hazır mısınız? Soruyorum. Beni pitonla öldüreceksin.
Tamam mı? Piton al ama dürbünü sök.
Dürbünü çıkar abi.
Dürbünü sök abi.
<laughs>
Görüntü kirliliği yaratmasın o. Tamam heh. Güzel. <coughs> Dibime kadar gel abi.
Abi İzzet abi tamamen anladı mı ya?
Aynen bak. Keleşle geleceksin. Keleşle böyle sağ tuşla bakarak gel böyle. Tamam mı? Sonra böyle pitonu çıkart.
Yavaş yavaş.
Ben senin suratına bakayım. Bir tane V vurmaya çalışayım. Sonra tamam mı? Sen bana bir tane sıkacaksın. Olay bu.
Ya bu arkadan çıkayım mı?
Kerim.
Kamera ne tarafa doğru dönük?
Çık abi çık. Çık abi çık. Ben çık. Benim arkama geç bak.
Bir dakika.
Şeyin arkasına geç. Yerdeki yok abi, ateş etmiyorsunuz. Hiçbiriniz de ateş etmiyorsunuz bu saatten sonra.
Hadi çabuk.
Tamam, hazır mısınız? Ver flash'ı. Sağ tuşla yürüyerek geliyorsunuz. Abi bekleyin, durun, flash açılsın, ben size gelin diyeceğim.
Bir flash yedik ya.
Bekle, iki tane flash. Gelin abi gelin. Şimdi geldin. Ama şu an bir dakika dur, vurma vurma vurma, olmadı olmadı olmadı. Geri gel geri gel
Ne oldu?
Mermim
geri gel geri gel.
Anlamadım ben.
bitti abi, çok saçma ya.
Abi çok çok yakındasınız. Çok yakındasınız. Olmadı.
Abi çok çabuk geldiniz ya. Bana
Çok çabuk.
Biraz
mermi versene ya
Ha tamam ha.
daha git.
Metin abi.
İzzet abi flash atacak. Ben size gelin dediğim zaman geliyorsunuz.
Mermi yok mermi.
Tam sıkıntı değil, ben vuracağım zaten. Tamam. İzzet abi.
Abi bende sıfır mermi var hani.
İzzet abi at. At flash'ı. Tamam bekle şimdi, ben size yürüyün demeye başlayacağım. Yürü, tamam. İnşallah geçerse. Gelin abi, yürümeye başlayın.
Mermi yok.
Yürüyün yürüyün yürüyün. Öl. Abi İzzet abi ne yapıyorsun? Dur. Olmadı ki.
İçine girdin abi adamın.
Abi. Bir dakika. Abi çok failsınız gerçekten. Abi Delay neden önce neden herifi suratına baktığını söyler misin bana?
Hiçbir şey yapmadın ya.
Pitonu çekip vurmadın.
Vurdum ya.
Oğlum Kerim'i şurada
İzzet
Dönerken vurdum
düşür.
abi önce
işte.
Kerim'i şurada düşürün.
vurmayacak mıydı?
Kerim'i şurada düşürün.
Abi fail oldu, ben bıraktım yani. Evet bir çıkıp düşürsenize.
Düşürsene onu.
Dur silah yok edeyim, dur dur.
Tamam tamam tamam. Oldu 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 oldu.
Abi ayağımın dibinde AC'de var.
Abi bayağı geriden gelir misiniz?
<laughs>
Bayağı geriden gelir misiniz? Tamam. Ateş etme, ateş etme.
Hadi beyler bir dakika.
Kerim, Kerim, Kerim ateş etme Kerim.
Son 50 saniye bitirelim hadi.
Boş ver, ateş etmiyoruz Kerim. Kerim ateş etmiyorum.
50 saniye kaldı, hadi bitirelim.
Hadi. Flash verin bir tane.
Dur, kafalığı kırıldı mı ki yani?
Ya hadi seri seri.
Kafama bir tane ateş et. Hayır.
Tamam ha. Kafalı kırıldı mı Kerim'in?
Vuramadım ben.
Hayır ateş et kafama.
Bir dakika dur.
Tamam tamam.
Ahmet.
Öldüm amına.
Hadi 30 saniye hadi.
Hadi abi. Flash yok mu? Tamam sıkıntı yok. Ben flashsız yapacağım, tamam mı? Sıkıntı yok.
Bende var herhalde.
Efekt verirsin ya.
Efektle yapacağım.
Bende var.
At.
Hadi 20 saniye can, çabuk ol.
Çabuk. Tamam geliyor şimdi. Bak flash bitti dedim. Yürüyerek sağ tuşla geliyorsunuz. Gelin abi, yürü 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 yürü. Ha what the...
Abi.
Gerçekten mi? Tamam güzel güzel.
Bir tane vurdum öldü ya.
Sen bana dön ki Kerim ne?
Ya o.
Abi İzzet abi şeyin önünde şu an. Bakar mısın? Bütün videoyu durdurdun İzzet abi.
İzzet çok giriyorsun adama ya. Adama çok yaklaştın.
Abi o hareketi yapacaksın ama o hareketi ama Heavy Gunner'ın önünü kapatma.
Girdin içine adamın. Sevişeceksin.
<laughs>
Resmen adam da
Kahretmesin sizi ya.
Ya 15 dakikada bir sahne çekemediniz.
Abi
hiç sorma.
bak bir tek setup yeri kaldı. Bir tek burası kaldı. Çok zor değil. Yapabiliriz.
Hacı herkese görevini böyle seri seri söyle anlarlar.
Ben bir sigara atıp geliyorum.
Çok fazla detaya girince karışıyor ortalık.
Tamam abi. Daha artık bak Efe abiyle Metin abinin işi yok. Şu işi bak hepiniz yaptınız, anladınız. Tek güzel bir tek sıkıntısı bir tek İzzet abi benim önümü kapattı. O kadar. İzzet abi önümü kapatmayacak. Birazcık daha sağda duracak. Yani çekeceğiz.
Bitti mi benim işim?
Ahmet seninki bitti aynen. Metin abininki de bitti.
Abi yanlışlıkla Yunus'u öldürdüm ya.
Ama oyuna girmemiz için kalmanız lazım.
<laughs>
Yok gerek yok aslında.
Ama hazırdan çekip girerler işte.
Hazır çeker iki kişi. Abi yapalım şu işi ya.
PP at. Oğlum 2K geldi, what the fuck.
Hadi son sahnesi abi. Son sahnesi ya. Bu kadar gelmişken yapalım şunu.
Abi bana bir KX geldi lan, bu ne bu?
Bana da böyle bir şey geldi.
2K verdin lan.
Yapabiliriz. Hadi inancımız var gençler. Hadi Ünver ready lane. Let's do this.
Hadi hadi.
We can do it. We can do it. Abi hangi video hangi video bilmiyorum, o yüzden izleyip tek tek ayıklamam lazım. Hazır çek.
Tahir'in işi yok mu? Tahir'in işi yok değil mi? Öldü gitti o.
Abi aynen Tahir'in işi yok. Metin abinin de işi yok. Metin abi de gidebilir. Abi Efe abi sen de çık abi.
Başı tutulur abi.
Efe abi Metin abi çıksın abi. Çıkın abi.
Gitti abi gitti.
Metin abi çık.
Metin abi AFK.
Komple dışarı mı çıkalım?
Çık abi. Kickledim kickledim. İzzet abi ready'yi bırak. Şimdi ready'le İzzet abi.
Aslında sponsor olmak lazım.
Yalnız şu an daha kötü bir durum da var. Abi Yunus'a LMG vermek için bir girçik yapacağım ben. Siz derhal o mekana gelin. Kerim'i o az önceki düştüğü yere düşürün abi. Ya da düşmese de olur, fark etmez. Çünkü şey nasıl diyeyim?
Düşeceğim abi.
Zaten hani flash'ta ya.
Düşmem gerek.
Fark etmez. Delay vurur bir tane şey düşürür. Yani İzzet abi Kerim'in ölmesini bekle, öyle yürümeye başla.
Aynen İzzet abi.
Mümkünse öyle yap.
Bak herkes yürüsün diyor. Herkes bir adım yürüyor. Delay yanıma geliyor. Ben Delay'a iki kurşun atıyorum. Sonra Berk'e dönüyorum. Benim kafama
Delay pitonunu çıkartıyor.
Ben senin kafanı sıkıyorum.
piton yiyor. Ben öldükten sonra, Berk benim ölüşümü gördükten sonra İzzet abi yavaş yavaş yürümeye başlıyorsun abi. Geliyorsun Berk'in yanına aynı şekilde. Pitonu çıkartıyorsun. Bam.
Aynen. Aynen böyle. Tamam.
Round başladı.
Hemen abi
Yani İzzet abi hemen gelme yani.
Stratejik bölgeyi ele geçirin.
siz hemen oraya gidin. Kerim'i orada bir yere düşürün. Ayarlayın yerlerinizi. Ben
Benim silahım yok.
Evet getireceğim sana, dur bekle. Abi çok fazla gir çık yapmam gerekecek.
Tamam mısın Kerim?
Ölme.
Şuraya gel, şuraya bak. Bak ateş ediyorum.
Orası değil abi, orası çok yakın ama. Burası, burası. Abi.
Emin misin?
LMG4 nerede abi?
Burası, burası.
Buldum.
Ne abi ya, elinde. Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Dur, SS'inizi alacağım, SS'inizi alacağım.
İyi denemeydi.
Bakın abi. Tamam tamam dur.
Yazık sana.
Kimse kıpırdamasın. Bir dakika, tuş nerede ama?
Ezik.
Abi var ya bir Kerim, bir bu flash atma sahnesi bir de bu sahne çok sıkıntı ya.
Arkadaşların gibisin. Ölü. Çayla.
Burada koordinasyon çok lazım ya.
Tamam tamam. Gel abi. Tamam gidin.
Ya İzzet abi dün görseydim var ya bir flash atma sahnesi var, 7 kez çekmeye çalıştık, 7 kez ya da 9 8 kez de olabilir, 9 kez de olabilir yani.
Burada işler böyle yürür. Ezik. Burada işler böyle yürür. Çayla.
Ama zevkliydi de işte. Ne bileyim.
Yazık sana.
Delay, beach. Beach beni beach.
Ha, sen de mi? Neredesin?
Önündeyim, önündeyim, önündeyim. Kes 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 kesin beni.
Ezik.
Tamam.
Ya alın çıkarın kadrajdan.
Silahı al bir. İnşallah spawn olabilirsin. Aldın mı silahı?
Çayla.
Kaldım.
Tamam.
Mermi verin.
İyi denemeydi.
Abi zaten elimizde silah gözükmüyor.
Hemen yeterli canım.
Elimizde zaten silah gözükmüyor. Sıkıntı yok.
Büyü de gel.
Şimdi beni de bir güzel bir yere düşürmeniz lazım. Durun.
Sütün iç de gel bebe.
Tabancanın terkisini bitireyim ben burada.
İyi denemeydi.
Kerim şu an yerde değilsin yalnız.
Neredeyim abi?
Yerde ya.
Oğlum yerde düz yatıyor bende şu an ya.
Yo.
Yürü oğlum. Tamam kalk.
Kalk bir daha yatırayım seni, kalk.
Yok.
Abi kalk bir daha yatarak ölür.
Ölmem ölmem.
Nasıl olur ya?
Vur.
Ha tamam, ha, güzel. Güzel.
Gel buraya.
Sütün iç de gel bebe.
Dur bir dur.
Mermiyi bitiriyorum.
Dur. Güzel. Bitirme abi, bitirme. Vur.
Yapıştırayım.
Tamam güzel. Bana bir kurşun sıksana yerdeyken. Bacağıma. Ya olmadı. Tamam hop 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 tamam. Yok abi aşağıdan gel. Çünkü aşağıdan geldin. Birazcık öne doğru gel. İzzet abi gel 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 gel. Gel İzzet abi. Tamam dur. Orada dur. Sen İzzet abi hiç yürüme, tamam mı? Direkt orada dur. Ben sana yürü gel dediğim zaman diğerleri yürüyerek gelecek zaten. Hazır mısınız?
Yes.
Tamam. Şimdi ben size yürüyün diyeceğim. Yürüyerek geleceksiniz. Flash'a gerek yok abi. Yürüyün abi, yürüyerek gelmeye başlayın. Vur Kerim. Kerim'i vur.
Ya.
Ne? Tamam değiştir. Makinalı tüfeğini değiştir. Vur İzzet abi vur. Oldu mu lan? Herhalde oldu. İzlemek lazım. Come on. Abi bitti. Mermi bitti.
Abi dipçik sallamadık ya. Dipçikleri unuttuk.
Boş ver, önemli, önemli değil. Dur bir.
Öldürmeyin abi. Ne yapıyorsunuz adamlar? Bakalım olmadıysa baştan yapalım.
Olmuş lan.
Yalnız kayarak dipçik attım ya.
Bir tane daha deneyebiliriz. Bir tane daha deneyebiliriz abi.
Deneyelim abi, en iyisi olsun final yani. Ben daha yapalım.
Yalnız benim ismim gözükmeyecek değil mi? Çünkü hem ölüyorum hem de Heavy Gunner olarak geri doğuyorum.
Yok yok görünmüyor. Ya burada işte sadece sen var.
Yok yok. Olmamış abi.
Ben düşünsene. Helal.
Olmuş dediğimiz. İzzet abi gel ve yanıma hareket etme. Suratıma ben sana baktığım zaman sen direkt vuracaksın.
Çok taşlığa gelmişsin ya, kalk oradan.
Hadi hadi hadi.
Tamam geliyorum.
Fark etmez ya.
Kalk da, kalk da şuraya geç şuraya.
Hareket ediyoruz. Hadi.
Aynı hareketleri bir daha yapıyoruz.
Hadi hareket ediyoruz.
İyi abi burası işte. Çok mu taş?
Beyler beni odaya soksana Metin abi.
Hareketlenin biraz hadi.
Oğlum çok taşlık orası ya.
Abi fark etmez ya.
Gel şuraya.
Hadi biraz hareket hadi.
Senin